Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Orhan'la beraber meramıza indik. Bu akşam uzatmayla drop shot yapacağız. Çapayla beraber istavrit tutacağız. Bakalım avımız nasıl geçecek. Evet, Orhan'la beraber İbrahim.
Merhabalar.
Orhan.
İndik meramıza.
Evet.
Başlayacağız inşallah.
Ne yapacağız bugün?
Bugün uzun oltayla sallama.
Uzun oltayla sallama yapacağız.
İbrahim de LLF yapacak.
İbrahim.
Sallama.
Hadi bakalım. Hazırlıklarımızı yapalım. Arkadaşlar 14 gram ve 10 gram. Hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Biraz o zaman senin makinenin ipinden ver. Kısa mı oğlum? Olmaz.
Şimdi İbrahimciğim. Arkadaşlar benim vaktim olmadı. İbrahim bağlamış. Kaçlı bağladın İbrahim bunu?
Onlu.
Onlu.
Beden 0.22 abi.
Şimdi beden 0.22 çok kalın. Daha ince bağlaman gerekiyor. Şimdi ben buna 15 gram takacağım.
Bakayım abi. Aynen 10 numara 0.22.
Gözüküyor mu oradan? Kameraya bak.
Gözüküyor abi.
Evet. Bu şekilde hazırlığımızı yapacağız. Kurşun alayım ha. Arkadaşlar Orhan 6 metre uzatmayla atışlarını yapıyor. Karanlık tarafı seçmiş. Orhan şu an kameraya bak. Şu an balık yapmıyor.
Aynen.
Ama atışlarımıza devam edeceğiz. Ben şimdi aynı sistemde
Balık yapmıyor derken yani
yani balık ufak balık.
ufak balık.
İrilerini arıyoruz. Aynı sistemde ben drop shot deneyeceğim. Gönder Orhan. Geldi mi Orhan?
Balık ufak var.
Geldi mi?
Var var.
Bakalım gelen balığa. Arkadaşlar evet. Balık ufak. Biz bu balıkları almıyoruz. Salıyoruz. Şimdi 7 metre uzatmayla drop shot yapacağım. Sahil biraz kalabalık. Seslerden dolayı kusura bakmayın. 10 gram da kurşun. 10 gram kurşun. Drop shot. Söyle.
Arkadaşlar meramızı attık. Burada yapmadı. Şimdi başka bir meraya gidiyoruz. Dök İbrahim suları. Geliyor mu? Aldın mı Orhan? LRF'deyiz. Bir yandan drop shot atıyoruz. Bir yandan sallama yapıyoruz. Görelim şu istavriti. Boyu çok küçükmüş be.
Şeyi kaçırdık. Asıl içine bak bir istavriti kaçırdık.
Onu denize salıyoruz. Ufaklar denize. Bu mera da verimsiz. Burada da LRF'nin ve sallamanın tadı yok. Haydi Orhan. Görelim balıkları. Arkadaşlar Kuleli'ye geldik. Önce Beylerbeyi'ni denedik. Sonra Vaniköy'e geçtik. Şimdi de Kuleli'den deniyoruz. Mera bomboş. Kimsecikler yok. Orhan, ben, İbrahim LRF peşindeyiz. Balığın olmadığı bir güne denk geldik. Drop shot atıyor Orhan.
İstavrit.